Panda'nın dördüncü nesliyle beraberiz ama tam elektrikli, %100 elektrikli versiyonu Grande Panda Fiat markasıyla bugün Türkiye'de yollara çıktı. Fiyatını söyleyeyim doğrudan 1.399.900 TL. Teknik özellikleri karşılığı ne arkadaşlar? 44 kWh'lik bir batarya kapasitesi, 83 kW'lık elektrik motoru, WLTP verisiyle birlikte de 320 km bir menzile sahip. Ön taraftaki tasarım kendine has bir tasarımı var. Tabii ön tarafta bir detayımız var arkadaşlar. Şöyle kendi içerisinden çıkabilen bir AC şarj kablomuz. 7,4 kW'lık bir şarj gücüne sahip. DC'de ise 100 kW bir DC şarj gücüne sahip arkadaşlar. O da %10'dan %80'e yaklaşık 29 dakika bir şarj anlamına geliyor. Tabii ön tasarıma aldıklarında bunu, şarj kablosunu ekstradan içeride bir yer kaplamasına gerek kalmayan bir detay olmuş oluyor. B hatchback arkadaşlar. Aslında B SUV ile hatchback arasında diyebiliriz ama bu B hatchback ve Fiat'ın çok güzel böyle bir hologram bir logo görünümü var. C sütunun hemen görünüyor. Lastik jant kapakları da kendine has bir kapağımız var. Arka tarafa geldiğinizde E logosu bizi karşılıyor ve 361 litrelikte bir bagaj hacmine sahip. Evet, çift taraflı amortisör. B hatchback bir segmentteki bir araç için fena sayılmaz. Arka koltuklarda şuradan yatıyor zaten ve hacmi de artırabiliyorsunuz. Ön kaputu altına bakalım bizi ne bekliyor. 83 kW'lık bir elektrik motoru var. Ön tarafta bir frunk yok. Olabilir miydi? Aslında biraz çalışılsa ön tarafa da bir frunk konulabilirmiş. Motor yapısına baktığınız zaman arkadaşlar aslında basit bir sistem. Inverter elektrik motoru ve en önemlisi de ön taraftan gelen şarj kablosunun buradaki bağlantısını görüyorsunuz arkadaşlar. Turuncu hatla bir bağlantı ve doğrudan zaten onboard charger'a giden bir yapısı. Evet, B hatchback bir araç içerisindeyim. Dolayısıyla standartlar ve boyutlar da ona göre. Direksiyon fena değil. Güzel bir direksiyon var. Altı düzleştirilmiş sportif bir direksiyon arkadaşlar. Üzerinde de yine Bluetooth ve ses kontrolleri, yol asist düğmeleri mevcut. Anahtarlı giriş bu arada.
Anahtarlı girişimiz var. Standart aslında Stellantis grubunun vites geçişleri mevcut. İki tane USB Type-C girişimiz var ve 12 volt girişi ve kablosuz telefon şarjımız var. İki tane saklama alanımız var şurada. Üstte bir tane, altta da bir saklama alanı mevcut. Tabii aracın rengiyle iç taraftaki renk tasarımı da hemen hemen aynı. Yalnız koltuklar, sürücü koltuğu ve yolcu koltuğu hoşuma gitti. Deri kaplı ve yanlardan sizi saran bir tasarıma sahip. Kapı içleri üst taraf sert plastik, hemen ortada bir kumaş kaplama, alt tarafta sert plastik mevcut. Ön kokpit yine sert plastikle kaplanmış durumda. Cam tavan yok, sunroof yok. Onun haricinde bakalım aydınlatmalı güneş koruması da yok ama orta aydınlatmalar şuradan görünebiliyor. Evet. Fiat Grande Panda 4. nesli elektrikli %100 olarak Türkiye'de yola çıktı ve fiyatı da 1.399.900 TL arkadaşlar. Fiyat performans oranına baktığınız zaman lansman fiyatı olarak bence ideal bir fiyatı. Fiat grubuna hayırlı olsun ve Türkiye'ye yeni bir elektrikli model kazandırdılar. Teşekkür ediyoruz kendilerine.